Bomba gibi bir açılımla geldim. Neden üçüncü kişiyi bana tercih ettin diye soruyoruz. Enerjiye dahil olmak için beni takip ediyorsunuz. Yorumlara bir iz bırakabilirsiniz. Özel danışmanlık istiyorsanız D M'den bana ulaşabilirsiniz. Neden üçüncü kişiyi bana tercih ettin diyoruz. Çok merak edilen bir soru derken nereden bahsetmiştik? Üçüncü kişilerden. Yani enerjiler o kadar harika ki hemen attı yani üçüncü kişiyi. Burada diyor ki seninle ilişkimiz bir rutine girdi. Bu rutin diyor beni biraz sıktı. Yani etrafta da diyor birileri vardı. Dedim ki neden olmasın. Ama diyor bunun için biraz diyor seni suçladım. Yani dedim ki sen işte ilgisizsin ya da işte şunu istedim almadın, bunu istedim işte söylemedin, bunu neden yaptın diye sizi suçlamış. Çünkü bu ilişkinin aslında huzurlu giden, hani şu açılıma kadar bir problem, bir sorun görmedim. İleriki zamana bakarız. Yani ilişki şöyle arkadaşlar, toparlamak istiyorum. Biraz karıştı. İlişki düzenli bir şekilde, iyi bir şekilde gidiyor. Bir problem yok. Ama diyor ki kişi yani tamam iyiyiz, hoşuz, böyle gidiyoruz ama yani biraz heyecan mı eksik? Etrafta da şu var, bu var. Bir kafa karışıklığı, bir ilişkide böyle bir aniden bir sıkılmış, bir heyecan aramış ve diyor ki seni diyor suçladım. Az önce bahsettiğim sebepler gibi bir şey. Seni diyor suçladım. Senden diyor bir uzaklaştım ve yeni bir şey denedim. Oraya diyor böyle heyecanlı heyecanlı gittim. Orası diyor heyecanlıydı. Bana diyor eski beni hatırlattı. Yani beni bir heyecanlandırdı. Böyle bir iyi geldi o üçüncü kişi enerjisi ve ben bir anda o tarafa doğru diyor kaydım. Başka bir şey söyle bize. Başka ne var? Detaylandır. Evet, üçüncü kişi. Oo. Ne dedik? Üçüncü kişi dedik. Alın burada. Üçüncü kişi. Başka. Alın bir aldatma tutku suçları kartı. Başka ne istersiniz? <laughs> Haksızlık kartı. Yani üst üste ne ararsanız var. Kesinlikle evet, burada üçüncü kişi durumu var. Bir aldatma durumu var. İş veya para mevzusuyla da alakalı olabilir. Yani kimilerin hikayesine göre iş yerinden birisi olabilir. İş yaptığı birisi olabilir. Para vermiş, para almış olabilir bu üçüncü kişiden arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böyle veriyor. Yani her şeyin de çok farkında ama Bu durumu da biraz kendine yakıştıramıyor açıkçası. Dolayısıyla size öfke patlamalarında bulunmuş olabilir. Çünkü diyor ki yani evet doğru, tamam yaptım, sana haksızlık yaptım, bir üçüncü kişiyi araya koydum. Evet bir takım şeyler yaşadım. Doğru. Çünkü seninle mutsuzdum. Yani beni mutlu etmedin, beni keyiflendirmedin. Ne bileyim yani sen de suçlusun. Ben bunları yaptım ama yani biraz da yaptırana bakmak lazım gibi bir düşünce içerisinde üste çıkmaya çalışmış olabilir arkadaşlar size karşı. Yani siz bunu yani beni aldattın ya da bana haksızlık yaptın nasıl olur demiş olabilirsiniz. O üste çıkmıştır. Bağırıp çağırmıştır, tartışma çıkarmıştır. Hatta böyle bayağı canınızı yakmış olabilir. Çünkü buradaki karakter sizin hassas noktanızı bulup öyle bir şey söyler ki sizi oradan yaralar, oradan vurur. Hiç çekinmez. Hani denir ya işte e, kavgada söylenmez deriz bazen. Bu, bu kişi söyler. Bu kişi net söyler yani. Zaten benim canım yandı, senin canın da yanmalı diyen bir kişiliktir. Ne olacak peki yakın zamanda? Karar aşamasına geliniyor. Diyor ki bir bu konuyu diyor konuşmamız lazım. Yani sana gelmem lazım, bir konuşmamız lazım, bir karar vermemiz lazım. Ya açıkçası şey gibi de düşünüyor. Yani bizim ayrılma durumumuz olmamalı, bitiş durumu olmamalı. Bizim bu konuyu konuşup halletmemiz lazım, bitirmemiz lazım ve eskiyi açmamamız lazım artık. Yani benim sana gelip tamam ben e, pişman mısın diye sorarız da e, hikayesel söylüyorum. Ya bu ilişki bitemez. Biz bu kadar emek verdik, bu kadar zamandır birlikteyiz ya da birbirimizi seviyoruz, yapma etme diyebilir. Bu dengeyi bulmak isteyecektir. Pişman mısın diye de soralım. Yani ciddi bir ilişkiden bahsediyoruz ya da sizinle ciddiyeti de düşünen birisi aslında bu. Yani ya evlisiniz ya ciddi bir ilişkiyi sizinle ilgili gelecekte düşünüyor olabilir. Bir tamamlanma enerjisinden bahsediyoruz. Sevgililik olur, hani sen bana aitsin, biz sevgiliyiz, biz birlikteyiz diye sahiplenmiş veya evlisinizdir. Böyle görünüyor ama bu ilişkide ya da bu evlilikte kararları ben veririm diyor. Yani benim karar mekanizması. Tamam diyor. Bazen dengem şaşabilir, doğru, ama ben de çok emek verdim bu ilişki için, bu aile için. Ben de çok şey yaptım. Yani on tane güzel şey yaptıysam bir kere bir aldattık diye bir, bir şey diye yani hiç mi bir şey yapmıyorum? Ben çok emek verdim. İşte e, bir yanlış on doğruyu mu götürecek yani gibi de bir ki bir görüyorum arkadaşlar. Peki sonuç ne olur diye soralım. Yani bitişe mi gider? Toparlanma olur mu? Ben bunu çok merak ettim.
Siz barışmayı çok istemiyorsunuz aklınızdaki kişiyle ilgili. Yani şöyle sevginiz falan var. Tamam, belki affetmek de istiyorsunuz. Bir şans daha da vermek istiyorsunuz ama böyle yani artık içten içe küskün bir durumdasınız. İçinizden gelmiyor. İçinize sindiremiyorsunuz. Aşamamışsınız bu durumu. Çözememişsiniz. Yani bu ilişkide ben artık önümü göremiyorum deyip içinize kapandığınız, belki bir şey söylemiyorsunuz, belki çok ketum, soğuk duruyorsunuz ama içinizde fırtınalar esiyor. Bir türlü içinizde bu konuyu çözümleyemiyorsunuz. Kabul edemiyorsunuz. Yani bana bunu nasıl yaparsın? Yani bunca yaşanmışlığın, benim bu kadar emeğimin üzerine nasıl bana bunu yakıştırırsın, nasıl yaparsın, nasıl edersin diye siz böyle kafayı yemek üzeresiniz arkadaşlar. Bu aklınızdaki kişiyle ilgili. Bunu bir türlü sindiremiyorsunuz, yapamıyorsunuz. Bakın sonuç kartı çekiyorum. Bir türlü vermiyor. Demek ki bir süre daha siz bunu sindiremeyeceksiniz. Tekrar soracağım son kez diyorum ama üstüne kart çekmem lazım. Çünkü aklınızdaki kişi e, kesinlikle bir yenilenme istiyor. Yani bir evet bitmiş gibi bir ilişki var ama onun tarafından şu var. Evet bitmiş gibi görünüyor ama bitmedi ki. Yani bu devam etmeli. Bir takım yenilikler, bir takım işte ilişkide onarmaya gitmemiz lazım. Bir şeyleri eski düzende değil de konuşup işte eskiden şunu şöyle yapıyorduk, bunu da böyle yapıyorduk ama bak bunlar yanlış. Biz bunu bundan sonra şöyle yapacağız. Veya ayrıysanız örnek veriyorum aynı eve taşınmamız lazım. Bizim buna ihtiyacımız var. Bu ilişki artık e, eski sürecini tamamladı. Yenilenmemiz, yeni bir versiyona geçmemiz lazım. Ne gibi? Aa, kader çarkıyla da geldi arkadaşlar. Bir karar. Yani genel anlamda şöyle söyleyeyim. Bu ilişkiyle ilgili bir toparlanma istiyor. Bir konuşalım, yüzleşelim. Sen bana anlat derdini. Nerede kırıldın? Nerede eksik hissettin? Nerede kötü hissettin? Ben bunları bilmek istiyorum. Ben düzeltmek istiyorum diyor ama bir süre düzeltir, onu söyleyeyim. Bir şeyler yapmaz değil. Bakın yapacaktır. Ama yüzde yüz sizin isteklerinizi karşılayabilecek birinden bahsetmiyoruz burada. Yani on tane madde sıraladınız. Örnekleme veriyorum. Bunun yedisini yapacaktır. Üçünü yapmayacaktır. Yani bir süre daha ama bu ilişki bitmez. Devam edecek. Sizi de kandıracak, onu da söyleyeyim. Burada asla bitmiş ve yakın zamanda yıl sonuna kadar bitecek bir ilişkiden bahsetmiyoruz. Mücadele verecektir aklınızdaki kişi. Böyle sağlam sağlam istikrarlı adımlarla size gelecektir. Tamam, konuşmak mı istiyorsun? Oturalım konuşalım. Tartışmak mı istiyorsun? Onu yapalım. Çıkalım biraz da hatta üstüne işte güzel vakit geçirelim. Belki tatile gidelim. Belki bir akşam yemeğine, bir hafta sonu organizasyonu yapalım. Bir araya ısıtalım. Birbirimizle baş başa zaman geçirelim.
Şu bozulan dengeyi bir yerine getirelim gibi bir niyeti var. Bayağı da uzattım, video bitmek üzere. Yani bit- bitmiş veya yakın zamanda bitecek bir ilişkiden bahsetmiyoruz. Ama sizi böyle mutluluktan havaya da uçurmayacaktır. Ara ara böyle ilişkiyi besleyen adımlar atacaktır. Ama karşınızdaki kişi sonuçta aynı. Farklı sonuçlar bekleyemeyiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.